Bu mu market? E bu bildiğimiz market. Yani burada niye egzotik meyve olsun ki?
Ercanettin, bak içeride lütfen ama lütfen konuşma, tamam mı? Bağlantıyı ben kurdum, ben konuşacağım.
Ya bir şey diyeceğim. Biz bu papaya meyvesini satış yollardan almıyoruz değil mi?
Yo, fiş alacağız oğlum sonunda.
Bana da öyle geldi. Peki bu meyve helal mi?
Parasını vereceğiz velet.
Ne bileyim, egzotik ya o açıdan.
Ya araç ne güzel gül oynaya geldik. Şimdi ben bir gerildim ya.
Ay.
Virüs kapmayan papaya yüzünden hindi.
Ay, şimdi üstüm başımı maskemi parçalayacağım he burada.
Hı, elleme maskeni. Virüs girer vallahi şu anda. Hadi boşken girelim bari markete.
Hadi, hadi yürü hadi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bizim emanetleri veriver. Hadi.
Ne emanetleri? Siz niye maske taktınız?
Senin arkadaş ya. Sen de boşalt orayı hadi.
Ha, koy hepsini.
Ya bıçak getirseydik ya.
Ne bak, koy şunları. Bakma öyle, koy hadi. Hadi hadi.
Durun, bu bir soygundur.
Hayır, bu bir alışveriştir. Biz papaya istiyoruz. Bizim papayamızı verin hemşerim. Veriver şunları hadi ya.
Kardeşim hasta mısınız? Soygun diyoruz.
Yahu kardeşim halinizden anlaşılıyor zaten ama sıra var görmüyor musun? Sıradayız.
Kaçalım kaçalım.
Yalnız virüse karşı önlem almışlar he. Maskeyle. Tabii canım, iyi bir şey.
Ya arkadaş bizim işimiz az. İktirmeyin ya. Bak bunların ikisi var ya hamile kocası. Çocukları düşer. İktirmeyin.
Ne diyor bunlar ya? Ya ne konuşuyorsunuz soyguncularla?
Efe, kaba olma soyguncular gibi.
Aa.
Marketçi kardeş, sen de versene emanetleri be.
Siz birlikte misiniz?
Çık çabuk çık. Çık paraları çık. Çabuk çık.
Bir saniye hemşerim. Önce biz geldik. Sırada biz varık.
Aa, görüyor musun? Poşet parası vermemek için kendi poşetlerini getirmişler.
Ne kadar beleşçi hırsız bunlar ya.
Beleşçiler.
Polis kaç kaç kaç. Nereye? Şu araya gir. Gir araya gir. Vay anam vay vay vay.
Neden polis gelince kaçtık? Neden gizleniyoruz?
Ya soyguncular panik oldu. Arkadan ittirince kaçıverdik.
Ya o değil de inşallah papayaları başkası almamıştır.
Ya arkadaş, hadi sen soyguncusun da eşek misin be adam be? Hı? İnsan önündekinden önce bir sıra ister değil mi? Bir sıra kültürü olur. Önündekine dersin ya kusura bakma benim işim acil. Ben bir öne geçebilir miyim? Bana bir sıra ver hele. Bir müsaade et falan dersin. Yok. Ne öyle hayvan kimin öne geçmedir? Sıramızı kapmacalar ya.
Ya siz neden olayın ciddiyetini kavramıyorsunuz? Gözünüzde babalık mı bürüdü? Soyguncularla aynı anda yüzümüzde maskeyle kaçtık.
Ne olmuş? Salgın var, maske takmayalım mı?
Ya bizi de hırsız sanacaklar.
Ne alakası var Allah aşkına velet ya? Bizim hırsız olmadığımız o kadar belli ki. Sırada bekliyorduk bir kere biz.
Aynen. Bir kere saygılıyız.
Ama maskeliyiz. Anlatmamız lazım suçsuz olduğumuzu.
Saygı maskelerde değil, hareketlerde olacak.
Ne kadar doğru konuştun. Şaşırdım.
İnsaf. Vay be, senden de baba olur ha.
Bakalım inşallah nasip ya.
Neyse ben anlatamıyorum. Sıradaki musibeti bekleyeceğim anlamanız için.
Öf be, ben o markete gitmem. Saygı yok.
Aynen ya. Onların papayasından ne hayır gördük ya. Arabayı nereye koyduk?
Yan tarafa koyduk hocam. Hemen kafamı kazırım.
Ya o değil de bana bakın. Biz yine de gidelim markete. Şu veledin gerginliği azalsın. Durumu çözelim.
Hadi hadi. Kalkın da yürüyün gidelim. Bir bakalım hadi. Kalk hadi kalk. Şuradan şöyle geriye çıkak. Gel. Geç. Geç sen. Geç. Geç. Geç sen de bir adam gibi yürü. Geç. Yürü. Garip garip hareketler yapıyorsun. Yürü ya.
Siz gördünüz mü? Siz gördünüz mü? Siz görmediniz. Peki ya siz? Görmedim. Siz gördünüz mü? Kim görmüş acaba? Siz gördünüz mü? Siz gördünüz mü? Vallahi TV'ler gelmiş ama hırsızlar kaçtı bile.
Gel gel, birileri var. Siz gördünüz mü?
Evet.
Gir gir kayda gir, haberi yakaladık.
Ne yapıyorsun enişte, yapma yap.
Bırak oğlum, adam konuşsun. Güzelce anlasın olayı.
Maskeleri çıkaran mı?
Yok yok, ben çıkarsam kafi. Seyredin beni.
Başla başla.
Buyurun.
Evet, olay anında neredeydiniz?
Vallahi olay anında biz soyguncularla birlikte içerideydik.
Ne yapıyordunuz?
Sevgi ve saygı aşılıyorduk. Sonra dedik ki sıra bizdeydi. Yok dedi, sıra bizde. Hakkımızı yediler ya.
Pardon, anlamadım. Önce siz mi soymaya girdiniz? İşte onlar.
Elbette biziz. Nerede benim mallar?
Bunlar mıydı soyguncular?
Evet evet.
Ne soygunu ya?
Soygun yok ya.
Aa. Evet sayın seyirciler, biraz önce soyguncular kaçtı.